100 günlük antrenman serisinin 74. gününe hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün bacak antrenmanı yapıyoruz. Biraz daha ön bacak yani quadriceps odaklı. Antrenmana görmeye alışık olmadığınız bir egzersizle başlıyorum. Zercher squat yapıyorum burada. Gördüğünüz gibi normal squatlardan farklı olarak ağırlığı dirseğimin üzerine koyuyorum. Yine front squat'la benzer mantık. Ağırlık önde olunca biraz daha quadriceps odaklı oluyor. Tabi aynı zamanda duruşunuz da çok farklı. Kollarınız önde olduğu için sırtınız öne doğru kasılıyor. Bu egzersiz üst sırtını güçlendirmek isteyenler için de güzel bir alternatif. Duruşunuz da postürünüzü de daha güçlü bir hale getirecektir. Özellikle güreş gibi sporlarla uğraşanlar da mutlaka uygulasın. Uygularken dışarıdan biraz garip durabilir ama beyler gerçekten Zercher squat çalışıyor. Ağırlık merkeze yakın olduğu için core bölgenizi de güçlü bir hale getirecektir. Normal squat'a göre bu egzersizde de çok daha fazla derine inme imkanınız var. Eğer front squat yapamıyorsanız veya yapmayı sevmiyorsanız bu da çok güzel bir alternatif. Kimisinin bilekleri çok hipermobil oluyor. Front squat yaparken ne cross grip tutabiliyorlar ne de natural grip. Onun yerine bu egzersizi uygulayın, çok daha mantıklı. Bir egzersizin de fanı olmaya gerek yok. Egzersizler kişiye göre değişir. Sadece belirli temel hareketlerde kalmamız yeterlidir. Nedir bunlar? İtiş, çekiş, doğrulma ve çömelme. Çoğu egzersiz zaten bu temel hareketlerden oluşuyor. Bu arada ben de hazır Zercher squat'a başlamışken ufak bir PR alayım dedim. Önce 100 kiloyla tek tekrar deniyorum. Ve güzel bir şekilde geliyor. Devamında da ağırlığı 110 kiloya çıkarıyorum. Her ne kadar bir sürü faydası olan bir egzersiz olsa da benim için bu tarz bir zararı oldu. Normal bileğime taktığım bilekliği bu sefer de dirseğime geçirdim. Malzemesi biraz tırtıklıydı açıkçası, pek rahat hissettirmedi. Siz daha farklı bir sargı beziyle sararsanız muhtemelen bu tarz bir şey yaşamazsınız. Bar ufak bir sıkıştı, büyük de bir şey yok. Geçelim bir sonraki egzersize. Bu da daha çok quadriceps ve kalçalara yönelik bir egzersiz. Bugün daha çok ön bacak odaklı sert bir antrenman yaptım. Adeleye sağlam bir şekilde yüklendik. Barın bu şekilde ortasına geçerek bir ayak arkada bildiğimiz squat yapıyoruz. Deadlift tarzına karışmasın. Tamamen üst vücudumuz dik bir şekilde olacak. Olabildiğince belimize ve sırtımıza az yük bindirerek yapıyoruz. Girdiğiniz ağırlığa göre 5 ile 8 tekrar arasında yapabilirsiniz. Ayrıca bu egzersizi her iki bacağa da uyguluyoruz. Bu hareketi daha önce yapmadıysanız mutlaka denemenizi öneririm. Kalçalarınızı ve ön bacağınızı çok iyi bir şekilde çalıştıracaktır. Geçelim bir sonraki egzersize. Bugün quadricepsleri dinlendirmek yok. Olabildiğince yakıyoruz. Burada da sissy squat yapıyorum. Gerçekten her yerde uygulayabileceğiniz, ekipmansız ön bacak için yapılabilecek en iyi egzersizlerden biri. Öncelikle bara bu şekilde parmaklarımı koyuyorum. Asla güç almıyorum. Sadece dengemi korumak için.
Barla arama bir mesafe koyduktan sonra ayak parmak uçlarıma kalkıyorum. Ve burada squat'taki gibi dizlerinizi yana doğru açmaya gerek yok. Tamamen karşıya da bakabilir. Parmak uçlarınızda kalkmaya devam ederken öne doğru çömelmenizi yapıyorsunuz. Böylelikle quadriceps bölgemizi de tam uzunlukta çalışmış oluyoruz. Siz de bu hareketi uygularken quadricepslerinizin tamamen kasıldığını hissedeceksiniz. Bu hareketi yüksek set, yüksek tekrar boyunca yaptım. Gerçekten ön bacağımın yandığını hissettim. Evet, daha çok ön bacak odaklı seri bir antrenman yapmış olduk. En son olarak da bir tane kalf hareketi yapıyorum. Gördüğünüz gibi oturarak ayaklarımda bir yükseltinin üzerinde parmak uçlarında kalkıyorum. Kucağıma da 30 kiloluk bir ağırlık aldım. Elimle de yukarıdan biraz daha bastırıyorum. Hareket daha da zorlaşsın diye. Kalf kaslarınızı çalışırken de her zaman söylüyorum, yüksek tekrarlarda çalışmanızı öneririm. Çünkü bu soleus dediğimiz kalf kaslarımız büyük oranda yavaş kasılan kas tiplerindendir. O yüzden yüksek tekrarlarda yapmamız faydalı olacaktır. Antrenman bu kadardı arkadaşlar. Hoşçakalın.
Crumbled up the world on my hand into pieces. So much drip, you would thought that I leaked this. Thought I was dead, it was all in their head. Now a nigga coming back like Jesus.